Türkler eskiden beri işte Proto-Türkleri dahil etsek bile yani Tunç devrinden beri bu madenleri işliyor, kullanıyorlar. Ve genellikle demirin de gökten indiği düşüncesindeler. Onun için ona belli bir kutsallık atfediyorlar zaten. Kutsallık atfetmelerinin bir sebebi de Ergenekon efsanesine bağlanıyor ama orada evet, yani işte dağı eritip çıkma şeklinde bir motif söz konusu olmuş ama ondan önce de demir Türklerde kutsal. İşte demir üzerine yemin etme vesaire var. Bir de demirin şöyle bir özelliği var ya da metalin diyelim. Kötü ruhları kovma, kötü ruhlara karşı bir çeşit silah gibi kullanılabilme özelliği var. Ondan dolayı da kutsal olmuş ve tabii silah teknolojisi açısından da son derece önemli ve hakimiyeti de sağladığı için silah teknolojisi iyi ise bugün de öyle dünyada hakimiyeti sağlayabilirsiniz. O dönemlerde de bu şekilde düşünülmüş. Tabii Türkler bir sistem halinde düşünüyorlardı aslında bu işleri. Yani sistem derken işte kozmogonik bir bakış açısı vardı. Gök, yer ve yere bağlı yeraltı şeklinde. Yerle birlikte de sular, su unsuru vardı. Bütün bu unsurlar kutsal. O yüzden yere bağlı olarak metal unsuru da tabii kutsal bir unsur olarak karşımıza çıkıyor.